Forest'ın önceki bölümlerinde. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeni bir seriye başlıyoruz.
Oğuzhan, Oğuzhan boş ver onu, uçak düşüyor abi.
Bro! Bro! O ne lan?
Hayır ya. Allah.
Abi uyuyor musun?
Allah çocuk gidiyor.
Lan çocuğumu ağlıyor.
Ya ne güzel Miami'ye gidiyorduk değil mi Anka?
Madem artık burada kalacağız, ev falan yapalım ya.
Oğuz aklıma takıldı, şu yerlerden bahsettin. O yerler ne iş ya?
Abi sen inanmıyorsun.
Doğru mu diyorsun bak, dediklerin doğru mu?
Vallahi doğru, bak çocuğumu götürdü diyorum.
Abi ben gidiyorum, uçağın şeyini bulacağım. Burnunu. Siz herhalde burada çok kalmak istiyorsunuz. Kusura bakma, ben biraz gezeceğim abi, tamam mı bugün?
Gez bakalım. Kaan bizi bıraktı. Umarım geri döner. Geri dönünce başında da bir bela ile dönmez. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte The Forest'ın devamını oynuyoruz. Adaya mahsur bir şekilde düşmüştük. Adamı orman mı onu da bilmiyoruz gerçi. Bir yere düştük. Yanımda Ankara'ydı var. Gitarist nerede bilmiyoruz. Gitti. Umarım geri döner. Sapasağlam döner ve başında da bir bela getirmez bize. Ben sur yapmaya devam ediyorum Anka'yla.
Gitarist sattı bizi, sattı. Şey Han, ben çok acıktım ya, yemek var mı?
Ben de mi? Bakayım ama.
Var var. Onu ateşe atsana. Evin içindeki ateşe atsana.
Tamam.
Bak Ceylan'ı korkuttun ya.
Oha, evin içine girdim. Camdan girdim. Heh. Nasıl atıyoruz bunu?
Seç.
Tamam.
Listeni aç, seç. Attın şu anda.
Atmadım. C'ye basınca atacak.
Ha, C'ye bas at.
Tamam, attım şu an.
Sağ ol ya.
Önemli değil.
Öleceğim yoksa.
Evet arkadaşlar, tabii ki hayvancılık da yapmamız gerekiyor. Şuraya bir tuzak yapmıştık. Şimdi oraya sur çektik. Hayvan falan geleceği yok. Dışarıya tekrardan hayvan için tuzaklar kurmamız gerekiyor. Ve onun dışında tabii ki ceylan için de şey yapmamız gerekiyor. Ceylan avlamamız gerekiyor. Anka kendi üstüne başına zırh yaptı bu arada.
Evet. Ceylanları öldürerek yapabilirsiniz o işi.
Anka bu arada
Hı.
bayağı bir ağaç kırdık.
Evet.
O nedir lan? Oha, iki tane ağaç yıkıldı gözüküyor.
İkiz ağaçtır.
İkisi ağaçtır.
Ne bileyim, mantık yürütüyorum.
<laughs> İyiymiş. Bir tanesini.
Bu arada kırık şey etrafta valiz görürsen al onları.
Oğuzhan! Oğuzhan!
Bro!
Oğuzhan! Neredesiniz abi?
Abi gel şuradan odun da getir. Gel gel.
Abi bir şey diyeceğim.
Adada birileri var lan.
Ne?
Oğlum yemin ederim beni takip ediyorlardı. Yemin ederim.
Şaka yapmayı bırak ya.
Oğlum şaka maka yapmıyorum.
Biz sana dedik.
Adada birileri var.
Oğlum peşinden getirmedin değil mi?
Ya bilmiyorum, takip ediyorlardı en son.
Abi hızlı bir şekilde o zaman sur yapalım. Kimse bizim yerimize girmesin.
Abi kim onlar ya?
Abi yerli gördüm ben. Çocuğumu götürdüler. Çoluğumu çocuğumu aldılar.
Abi of. Tamam ben de yardım edeceğim size. Allah kahretsin abi, bunlar kim ya?
Aa, Ceylan içimden geçti ve vuramadım ya.
Bunu inşallah göstermedin kendini ya.
Abi gördüler zaten beni adamlar.
Kovaladı ha.
Evet maalesef onların evlerini buldum Oğuzhan.
Evlerini buldu.
Evet istersen götürebilirim oraya.
Abi bir kendimizi güvene alalım. Ve oraya gidelim, tamam mı?
Abi aynen bakabiliriz bir. Ben size yardım edeceğim şimdi, hemen buraya bir şey çekelim aynen.
Abi çoğu yeri bitirdik ama
Bu arada eğer kütüklerin oraya gelip E'ye basarsanız pencere açıyorsunuz.
şu anlık Anka öyle bir düşüncemiz yok. Şu yerlilerden kurtulmak istiyorum sadece.
Pencere açabiliriz aslında Oğuzhan, onları görmek mantıklı olabilir.
Abi
Ben açtım bir iki tane, siz de açarsınız.
Tamam o zaman Ankara'ya diye güveniyoruz. O iyi bir survivor.
aynen. O daha önce hayatta çok kaldı.
Şu anda da hayatta kalıyorum.
Evet arkadaşlar ben de size yardım etmeye çalışıyorum.
Abi daha hızlı yap şurayı.
Elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum.
Bir de şimdi evimize saldıracak elemanlar çıktı. Hadi hadi çabuk yıkıl aç.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Fark ettiler bizim burada olduğumuzu bence.
Yani koca uçak düştü. Nasıl fark etmesinler?
Aynen bir de ben gittim.
Anka çok haklı. Sana gitmemen gerektiğini söylemiştik.
Hiç dinlemiyor. Bir de diyor ki iyi survive falan. Dinle bir kere, bir kere ya. Başına buyruk.
Tamam ya tamam. Kurtulalım da buradan.
Adam iyi survival. Evet doğru bak bu konuda. Bilgisi çok fazla oğlum adamın.
Adam.
Ablamızın.
<laughs> O ne? O sesi duydunuz mu?
Ne ne?
Ne sesi ya? Ben ses duymadım.
Ne sesi bro?
Abi. Abi biri geliyor. Hızlı koşuyor baya.
Oha abi!
Ay korktum.
Eve kaçın, eve kaçın, eve kaçın geliyor.
Nerede ya?
Bak bak evin arkasında.
Dikkat edin, gördünüz değil mi?
Oğuz. Oğuz burada bak. Burada burada. Oğuz burada.
Aa gördüm.
Oğuz.
Pislik git buradan. Abi giremiyor, dur.
Git. Git. Nasıl giremiyor, girdi.
Vur bro vur.
Abi pislik niye gitmiyor?
Oha bana ne vuruyorsunuz lan?
Aa canım çok gitti.
Oo vurdum bro, kestim kafasını.
Bro vurun vurun.
Abi nasıl bir şey ya bu? Beyler başka var mı? Beyler.
Aa var, bir sürü var. Bir tane daha var galiba.
Beyler eve girelim, eve girelim.
Abi şurada.
Oğuz.
Anka dikkat et Anka.
Totem yapacağım bununla, dur.
Anka totem yapacakmış bro.
Totem mi yapacak?
Aynen. Abi artık dikkat etmemiz gerektiğini biliyoruz.
Abi neden saldırdılar bize ki?
Abi orasını bilmiyorum ya.
Baksana kuşlar cesedi yiyor.
Anka şey var değil mi? İçeride ateş var.
Var var.
Kahretsin. Abi kahretsin ya.
Abi onları getirmemen lazımdı ya.
Ya kusura bakma abi, nereden bileyim ben? Adada yerli falan dedin. Harbiden de bildiğimiz yamyam yerli bunlar.
Abi kötü oldu ya.
Oğuz hemen abi şeye çekelim, sur çekelim.
Abi çekeceğiz. Yemek yemeye çalışıyorum. Açlıktan öleceğim. Pişmedi bir türlü.
Etrafınıza dikkat edin. Bu sadece bir öncüydü bence. Devamı gelebilir.
Olabilir abi. Evet, yemeğimi yedim. Biraz midem şey oldu. Biraz can da kaybettim ya. Evet, canımı arttırdım. Bu iyi oldu. Uçağı da içeri aldın mı Anka?
Uçağı şey olarak kullandı Anka.
Aldım aldım. Uçağın girişini aldım.
Abi herkes dikkat etsin, tamam mı?
Tamam.
Biri gelirse bireysel saldırmasın.
Elimden...
Toplu dalalım.
Evet, mantıklı olan o ve hemen birbirimizi uyaralım.
Gitarist.
Efendim.
Suru mu yapıyorsun abi?
Evet, hala suru tamamlamaya çalışıyorum çünkü adamları içeri sokmamamız lazım.
Tamam abi.
Sağınıza solunuza dikkat edin.
Sen de dikkat et. Bir tane daha suru bitirdik.
Taş lazım taş. Totem için.
Bende bir sürü taş var, vereyim mi sana?
Gel gel, hayır verme, buraya gel.
Ben...
Yanıma gel, şeye koy direkt.
Abi.
Heh, şuna.
Toteme. Hayır hayır, gel buraya yanıma.
Odunları sen mi aldın abi, benim odunlarımı?
Hayır.
Benim odunlarım nereye gitti ya?
Hadi koy.
Koydun mu? Koymaya devam edeyim mi?
Yok yok etme.
Heh, tamam galiba.
Aynen.
Arkadaşlar bu ceset ne olacak?
O ceset orada duracak yanımda.
Abi ceset kalsın, onu korkutmak amaçlı kullanacağız. Biz kesiyoruz sizi diye.
Aynen. Ben şimdi onun kolunu bacağını takacağım buraya.
Onlara daha güçlü olduğumuzu göstereceğiz yani, öyle mi?
Aynen.
Aynen abi.
Bak bak, gördün mü, takıyorum. Bak.
Nereden geldi bu adamlar ya?
Vallahi bro bilmiyorum hiç. Bu adamlar bayağı tehlikeli. Oyun bana hala acıktın deyip duruyor ya. Yemek daha yeni yedim.
Hadi dostum hadi. O ses ne?
Ağaç yıkıldı da.
Heh, tamam. Artık her sesten korkmaya başladım.
Bu arada surun büyüklüğünü siz mi ayarladınız?
Evet.
Abi sizin mi ağacınız yıkılıyor şu anda?
Şu an ben ağaç çıkıyorum aynen.
Tamam bro. Arka tarafların çoğu şey oldu şu anda, kapanmış durumda. Şurada bir açıklık var.
Evet. Oğuz bir ses var.
Nerede bro?
Senden mi geliyordu acaba?
Vallahi olabilir de. Dikkat edelim.
Abi bildiğin her sesten korkuyorum şu anda.
Abi hayvan avlamamız lazım ya.
Yerleri görmen lazım da olsan ileride şeyleri var.
Kamp alanları mı?
Evet aynen öyle.
Abi onları buraya getirdin ya. Bunu yapmamalıydın.
Yazık oldu. Uçak da çok enteresan bir yere düştü ya.
Olaylara bak ya.
Neyse ben bir tane totem yaptım.
Umarım görüp de kaçarlar.
Bunun onları korkutacağına emin misin?
Yani ne bileyim belki çekindirtir.
Hadi bakalım inşallah. Beyler düşüyor dikkat.
Evet bro. Surun yarısı bitti herhalde değil mi?
Evet çoğu yeri bitti. Çok az kaldı.
Yerde küçük hayvanlar geziyor.
Bulursam yakalamaya çalışıyorum ama maalesef çok hızlılar.
Ben bir kuş yakaladım galiba bir ara ya.
Bu arada ok yapabiliyor muyuz?
Normalde yapabiliyorsun.
Normalde yapılıyor da işte biz şu an daha bilmiyoruz.
Anladım.
Hadi dostum hadi.
Aç olan var mı?
Ben biraz açım.
Gel. Kuş avladım az önce.
Harbi mi?
Hı hı.
Yemeği mi pişiriyorsun?
Aynen. Bir tane kendime bir tane sana.
Tamam o zaman şey yapacağım şimdi, hemen geliyorum. Şu odunu da koyup
Tamam gitarist sen aç mısın?
Hayır ben şu an değilim.
Ey.
şurayı da güzelce kapattık mı tamamdır. Evet.
Pişti. Han.
Anka geliyorum.
Çabuk yanacak bak.
Kapının önüne odun sokmuşuz.
Ben aldım.
Nerede? Yiyemiyor.
Ateşin üstünde, ateşin üstünde.
Ya tam alanda durmak gerek. Ha? Evet karnım doydu.
Oh maşallah.
Ankara'ydı sence bu elimizdeki balta sağlam mı? Kırılıyor mu?
Yok ya sağlam bir şey yazmıyor üzerinde.
Tamam.
Sağında solunda.
Aynen ölmediğimiz sürece bir şey olacağını zannetmiyorum bro.
Oy. Neyse en azından ön tarafımız güvenli. Uçurum var.
<laughs>
Ama güvenli yani oradan bir şey gelmez.
Kartal gelir oradan da.
Gelsin avlar yeriz.
Şu ağacı çabuk kıralım da. Abi durumlarınız ne?
Çok fazla kalmadı. Çok fazla kalmadı.
Etrafı gözlüyorum.
Ben kapı da yaptım.
Şu anda herhangi bir yerliye rastlamadım.
Kapı da yaptım ben.
Tamam Anka, süpersin.
Eyvallah.
Biz de surun yanlarını kapatmaya çalışıyoruz. Kaan da galiba ona uğraşıyor. Çok göremedim Kaan'ı.
Şimdi ben şey yapacağım. Etrafa bir sürü ateş yakacağım. Surun içine ve dışına.
Abi buralar hep odun dolu. Niye bunları toplamadınız?
Ay.
Vallahi kimse toplamamış.
Bence sen bir etrafta dolaş abi çünkü bir sürü odun var etrafta gerçekten.
İşte onları topluyorum.
Onun ben de farkındayım. Bazıları çünkü kalmış. Evet, bir yer daha bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar yerde gördüğünüz taşları falan da alın. Aynı anda alabiliyorsunuz hepsini.
Biliyorum.
Ha lazım onlar bize.
Şey, bir yerim var ama bir sınırım var.
Ya sınırım var da lazım yani şart.
Hemen zaten alet yaptığımız için gidiyor çoğu.
Evet.
Anladın? Bu arada bir tane ceylan bizimle dalga geçiyor arkadaşlar.
Olsan yerliler peşimden kovalarken bayağı korktum ama.
Efendim abi?
Yerliler peşimden kovalarken bayağı korktum ama. Korktum.
Ya
Bro dikkat et. Birlikte hareket edelim. Sana bunu diyorum her zaman.
biz sana dedik.
Tamamdır.
Şimdi... Evet. Abi başka odun göremiyorum. Bütün etraftaki odunu topladım.
Güzel. Zaten bitmek üzere. Buranın kapısı nerede? Ben onu çözemedim ama.
Ön tarafta gel.
Şurayı da kapatayım, geliyorum.
Evet, Anka güzel de kapı yapmış.
Geçemedim ya.
<laughs> Beyler akşam olmaya başlıyor yavaştan. Biraz daha acele edelim.
Akşama kadar bitireceğiz bunu, emin ol.
Lütfen biraz daha acele edelim.
Edeceğiz edeceğiz.
Çok bir şey kalmamış zaten. 23 tane daha lazım bildiğim kadarıyla. Düşüyor. Düşüyor. Evet, düştü.
Düştü mü?
Aynen. Bir türlü düşemiyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Ya bir de çok abuk subuk yerlere gidiyorlar ya.
Evet, bazı kütükler çok ileri gidiyor.
Abi bu arka tarafı kapatmışsınız.
Evet, sadece birkaç kısım kaldı.
Tamam, çok güzel. Şimdi o birkaç kısmı...
Arkadaşlar kuşlardan tüy, et bir sürü şey çıkıyor. Tüylerle ok yapıyorsunuz.
Tamam, artık bundan sonraki zamanlarda okumuzu da yayımızı da her şeyimizi yapacağız.
Oğuzhan.
Efendim abi.
Abi sanki bir yerli gördüm.
Yerli mi?
Evet.
Abi dikkatli konuş diyeceğim, ayıp olur.
Abi zaten bize çok uzak değiller, haberin olsun yerleri.
Tamam gelin şu uçurumun o taraftan toplayalım ağaçları. Onlara yanaşmayalım.
Abi oradan getirmek de uzun sürer. Zaten bir şey kalmadı ki. 2 dakikaya bitmiş olur.
Lan gel, gel lan buraya. Aha vurdum.
Yerli mi?
Yok ne yerlisi. Şey, tavşan.
Heh, iyi bari.
Düşüyor. Ben de diyeyim bari de seslendirsin.
<laughs> Oo, eve kadar gitti biliyor musun Anka?
Ne güzel işte, daha ne istiyorsun?
Arkadaşlar hadi son 10 tane falan lazım.
Ana şu açıklığı kim kırdı buradaki duvarı?
Ben kırmadım.
Neredekini?
Biriniz yanlışlıkla duvarı patlatmış.
Hayır.
Tamam Anka, sen tekrar bir duvar ör oraya. Hemen yerleştirelim o zaman.
Ben hiçbiri kırmadım. Bak onlar olmasın.
Ya da ağaç düştüğü için kırıldı şimdi.
Yok, ondan kırılmaz.
Abi akşam oluyor. Biraz daha acele edin ya.
Arkadaşlar elimden geleni yapıyorum.
Abi kurdum. Orayı da kapatmak zorundayız hemen. Acil.
Çok az kaldı değil mi?
Aynen. Toplamda abi 7 tane falan kalmış. Yani herkes bir ağaç kesip içeri getirse tamam olacak.
Tamamdır.
O suru kapatmadan uyumak yok beyler. Hemen patronluk taslayayım da size.
Hadi bakalım.
Oo, bayağı bir akşam oldu yalnız, şaka maka.
Oğuz bunlar gelmesin abi.
Abi acele edin, acele.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Evde yemek var mı?
Olması lazım.
Tamam. Sağıma soluma bakıyorum ama kimse görmüyorum şu anda.
Evet, ben de kimseyi görmüyorum şu anda. Kendimi bile görmüyorum neredeyse.
Bu yerlerin nasıl silahları var onu da bilmiyoruz.
Bana silah varmış gibi gelmedi ya. Olsa öyle şey yapmazdı.
Abi bitti galiba sur değil mi?
Ay yanıyorum. Ay yanıyorum. Ben bağırıyorum.
Ben de bağırıyorum.
Çünkü ben seni yakıyorum galiba.
Anka niye beni yakıyorsun ya?
Ya istemeden oldu.
Arkadaşlar elimde kütük kaldı. Lazım değil mi hiçbiri?
Bir gel bakalım bu tarafa da.
Surun etrafında dönüyorum ama bu arada kapıyı bulamıyorum desem yeridir.
Kapı uçurumun o tarafta.
Bu koyduğum yemek benim ha, kimse yemesin.
Şey elimdekileri nereye koyayım?
Gel gel, buradaki kütüklüğe koy.
Heh, neredeydi o?
Şu an açlıktan artık şey olduk.
Burada burada.
Yemek bana ait diyorum.
Heh.
Evet, bencillik etme.
Tamam.
Yemek bana ait.
İyi, en azından biraz aydınlattık ya. Evet, Ankara'ydı çalıştı bayağı.
Anka çalışıyor ya. Survival adam. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugün Kaan evimize geri geldi ve peşinde yerliler getirdi. Çok sağ olsun. Anka ile birlikte muhteşem bir sur yaptık. Anka'nın o muhteşem neyin mimarlığı sayesinde.
Sağ ol, eyvallah.
Ama yerliler artık yerimizi biliyor arkadaşlar. Bu da ben gülmedim.
Abi o kim güldü orada?
Ben de gülmedim.
Beyler.
Etrafımızda birileri var.
Var vallahi var ve içeri girecekler gibi hissediyorum.
Beyler. Bir şey atıyorlar lan.
Abi içeri girin içeri.
Bir şey atıyorlar. İçeri girin. İçeri girin aynen.
Şurada şurada.
Gel gel ha, içeri gel. Abi.
Geldim abi. Giremiyorlar.
Tamam abi inşallah giremezler.
Abi herkes uyusun.
Abi bu seslerle mi uyuyacağız?
Ben uyudum. Korkuyorum.
Abi uyu uyu.
Uyudum.
Uyu uyu abi. Ne oldu?
Şimdi sabah olsun gelsin bakayım. Neredesiniz lan?
Oğuz gitmişler.
Aynen. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.